İlk önemli vasıf iffettir. Bu anlamda önce bir kere cismani, bedeni arzularla alakalı mevzulara ket vurabilecek donanımda mısın, değil misin? Bu özelliğe sahipsen Allah sana açılım yaptırıyor. Önce kendi fethini yap bakalım. Bireysel fethi nereden biliyoruz? Küçük cihattan büyük cihata gidiyoruz meselesi var ya. Yani savaştaydık, herkes ölüyordun, öldürüyordun, hayattasın, değilsin. Bir anda bitiyor, memlekete geri dönmeye başlıyorsun ve diyor ki büyük cihada gidiyoruz. Niye büyük cihat? Artık nefisle olan büyük cihat. Yani en büyük fetih o fetih olduğunu anlıyoruz aslında. Dolayısıyla en büyük fetha, en büyük fütüvvet önce insan kendi nefsini zapt-ı rapt altına alan, daha iffetli yaşayan, kendini muhafaza edebilen ve kimseye muhtaç olmadan, kimseden bir şey istemeden kendi hayatını idame ettirmeye çalışan bir tavır içerisinde oluyor olman en kıymetli genç için birinci vasfı oluyor. Ondan sonra dışa dönük olan fetihler de ondan sonra gelmeye başlıyor. Yani en önemli birinci mümeyyiz vasıflarımızdan bir tanesi bu anlamda diyebilirim ki insanın nefsinin iffetini koruyaraktan çok güzel, çok pirupak, temiz bir gençlik geçirmesinden geçiyor.